üç D harfini asla unutmayın. Dangerous Daniel Dubois. Gennady Gennadievich Golovkin'den hatırlayın Triple G'yi. Bu da Triple D. Başladı mücadele. Ağır siklet karşılaşması iki İngiliz boksörü karşı karşıya getiriyor. Aparkat geldi bir tane Daniel'den. Sol direk tekrar midesine uzanıyor Kelly. Ve sağ kroşe savuruyor Kelly. İsabet yok. Serseri yumruklarla gelmeye başladı Kelly. Ve şimdi bir darbe aldı. Yıkılıyor. Köşeye gitti. Henüz on dokuz yaşındaki Daniel Dubois rakibini ilk roundda yatırıyor. Ama hakem dedi. Bitirdi ve protesto alıyor tribünlerden. Knockout'la başladı gece sevgili izleyiciler. Birinci round. Tekrar tekrar pozisyonu izleyeceğiz. Dangerous, tehlikeli anlamında lakabı bulunuyor.
Canvas didn't get up. Yeah, most people around here are a bit disappointed.
İşte bakın burada öylesine bir knockout geliyor ki daha başlangıçta gücünü kuvvetini gösterdi.
He was a late replacement.
on dokuz yaşında henüz Daniel. yirmisine basmamış bir ağır sikletten bahsediyoruz. Profesyonel kariyerine bakalım neler yapacak. Yeni Joshua alacak şeklinde söylentiler var. Zaman gösterecek sıkı bir rakibe karşı ama antrenman maçlarını hatırlıyorum da Daniel Dubois hiç de fena değildi. Profesyonele de iyi başladı. Bundan sonra da bir doksan dört boyundaki bu İngiliz boksör neler yapacak hep birlikte göreceğiz. Ben yavaşlatılmış gösterimde pozisyonları beklerken az sonra iki dünya şampiyonluk maçının başlayacağının da altını çizmek istiyorum sevgili izleyiciler. Anonsör geliyor şimdi. Elinin havaya kalkmasını da göreceğiz. Burada savruk yumruklarla geldi Kelly. Sonrasında bu sol kroşeyi yedi. Bir afalladı. Sonrasında zaten kendisini bıraktı. O sol kroşe yetti. Marcus Kelly bir maç yapıp onu da kazanmıştı. Bu ikinci maçıydı Marcus Kelly'nin. yirmi yedi yaşındaki boksörün profesyonelde. Daniel Dubois da ilk maçını gerçekleştirdi. Marcus Kelly kariyerinde bir galibiyet bir mağlubiyetle devam edecek. Daniel Dubois da ağır siklette ilk maçını kazandı. Ve knockout'la kazandı. Bir de bir yaptı. Hatta bir maç, bir galibiyet, bir knockout oldu.
İşte bakın, pozisyon ekranlarınızdaydı.
Ladies and gentlemen, referee Lee Innes has called a stop to this contest after thirty-five seconds of the very first round, deciding one contestant in no condition to continue, declaring the...
İşte bakın, pozisyon ekranlarınızdaydı.
Ladies and gentlemen, referee Lee Innes has called a stop to this contest after thirty-five seconds of the very first round, deciding one contestant in no condition to continue, declaring the winner, Dangerous Daniel Dubois.
Teknik nakavtla kazanan Daniel Dubois. Kariyerinde bundan sonra kendisine başarılar diliyoruz. Kimler meydan okuyacak, kimlerle karşılaşacak? Bu da ayrı bir merak konusu.